To my lover, I'd never lie. Swear be true, I swear I'll try. In the end, it's him and I. He got his head, I'm on my mind. We got that love, the crazy kind. I am his, and he is mine. In the end, it's him and I.
Hepinize selam nillerim, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte, bir dakika, bunun ağzı açılmış da nillerim, bir dakika kapatayım. Kapanmıyor, neden bu? Başlığı yapamadım ya. Tövbe estağfurullah, kalsın, bir şey olmaz. Hepinize selam nillerim, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte deli bir video çekiyoruz. Evet nillerim, deli bir video çekiyoruz. Bu video siz istediniz. Evet. Benim nillerim benim gibidir. Her zaman komiklikleri, deli deli şeyleri sever. <laughs> Neyse nillerim, tabii ki de bir şaka. Yıllar sonra Nil yine karşınızda. Bugün sizinle birlikte toplulukun oynattığımız ve çok seçilen, yani arasından çok seçilen videoyu çekiyoruz. Siz seçtiniz bu video ve bu video 15 like gelirse, 15 like geçerse, 15 like geçerse bu videonun devamını çekeceğiz. Başını söylemedim ya. Bir gün boyunca, bir gün değil, 3 gece deli gibi pijamayla sokakta gezeceğiz. Evet, delilikler geliyor. Evet, deliyiz işte, deliyiz. Deli ya işte. Ama siz istediniz bu videoyu, ne yapabilirim? Ben topluluğunu oynattığım zaman çok böyle çok sevileceğini düşündüm. Seviler diye de düşünmüşüm. Biliyordum da bunu seçeceğinizi. Ben sadece bunu da koydum. Ve nillerim, ben bir gün boyunca tatlı yedim biliyorsunuz. 3 ay mı kaç ay önce yaydı yani yaz aslında. Bir dakika. Evet nillerim, bir gün boyunca tatlı yedim videosunda siz demiştiniz ki nillerim, yani bir ay yorumda yazmıştılar ki bir takipçim gece galiba böyle bir yorumdu, yani pijamayla gezer misin? Ben de bunu unutmadım. Çok sevdiğim yorumları hiçbir zaman unutmuyorum nillerim. Her zaman siz benim için önemlisiniz. Ben bazı YouTuber'lar gibi değilim, yorumlara önem vermeyen. Ve nillerim, video sona kadar izlemenizi istiyorum. Toca Life'de çektiğimiz bazı videoları sona kadar izlememişsiniz. Bunu nereden bildik? Biz videonun sonunda böyle bir şifre koyuyoruz. Bir şifreler koyuyoruz. Siz kim onu yoruma yazarsa onu biliyoruz ki o sona kadar izlemiş ve onun kanalına abone olacağız nillerim. Eğer yaparsınız tabii ki de, yapmayana sona kadar izlemeyen kişinin yorumuna hiçbir kalp atmam. Küserim istem. Bu videoda da sona kadar izleyin çünkü şifre koyacağım ve nasıl video, nasıl ne yaptığımda sorup abone olacağım. Kim o şifreyi yazarsa, ama çoğaltıp sonra şifreyi yazmak o olmaz öyle şey.
Sonra o kişinin kanalına abone olacağım ve yorum yazacağım. Çünkü siz benim için önemlisiniz. Videomu sonuna kadar izlediniz. Evet nillerim, videomuza geçelim. Çok konuştum nillerim, biliyorum. Ben de ne zaman video çeksem her zaman hasta oluyorum ya. <laughs> Ne, benim hastalığım galiba geçmeyecek. Böyle bir hastalığım var. <coughs> Özür dilerim. Şimdi artık geceleri size videolar çekeceğim. Yani iş gece size pijamayla geleceğim. O zaman nillerim, gece görüşürüz. Evet nillerim. Saat biraz çok geç oldu. Saat bakalım kaç olmuş. Kamerayla gezip dolanmadım tabii ki de. Çok geç oldu ya. Evet nillerim, saat şu an 23:59. Evet nillerim, saat çok geç. Herkes uyku vakti gibi böyle bir vakit. Şimdi nillerim, bazı kişiler tabii ki de <laughs> telefona gizlice girmeyenler kişiler. Şimdi nillerim, ben böyle bir pijama buldum. Normal pijama <laughs> bulmadım. Bu deli pijamayı giyeceğim. Hiç sevmedim ama sizin için yapacağım nillerim. Ve terlikle gideceğim bahçeye. Ha ha ha, deli Nil, deli Nil diyecekler. Şimdi ben bunları giyinip geliyorum. Evet nillerim, deli Nil'iniz şu an karşınızda. Bakın ya, deli miyim ben, deli miyim? Bakın burada aynam var nillerim. Bakıyorum şu an kendime. Çok bir deliyim. Sözü çok uzatıyorum yani nillerim. Neyse gidelim nillerim. Şimdi deli gibi dolaşmaya. Nerelere gideceğiz? Metroya gideceğiz nillerim. Metro tarafta çok insan olur diye düşünüyorum. Umarım kim herkes olmaz ya. Çok korkunç, utanç verici video. Boncuk diyeceksiniz nerede değil mi? Gece vakti uyudu, uyudu boncuk uyudu. Ama sizi göstermeyeceğim. Şimdi dedim gidelim, terlikle gideceğim ya. Soğuk olmaz mı acaba bana? Umarım olmaz. Boncuğu evde bırakacağım nillerim. Çünkü olmaz yani. Yani olmaz işte yani. Olmaz işte. Şimdi dedim gidelim. Orada görüşürüz nillerim. Deliniz geliyor. Şimdi nillerim, şimdi pijamayla bahçede geziyorum nillerim. Ay, şimdi buradan geldim nillerim. Arka sokaklara geliyorum ki arka sokaklarla gelmem gerekiyor çünkü korkuyorum şu an. Nillerim, ne yapacağım? Çok utanç verici. Ben burada düşüyorum. Buna çok komik. Aa, bunlar kim ya? Bakayım. Ay, pijamayla gelmiş galiba. Ben buna bakacağım. Hele. Ay bu kız deli mi ya? Ay deli işte, delinin teki. <laughs> Ay bir telefonum yanımda olsaydı fotoğrafını çekerdim ya. Evet ya, keşke ben de. Nerim çok kötü. Ay burada da birisi var. Teşekkür ederim. What? Sen kimsin? <laughs> Selam ablam. Selam selam. Fakir misin? Ne yapıyorsun lan? Kıyafetin yok mu? <laughs> Lan. Lan beni sinir etme ha. Ben Toca Life Nil'im. Bunu unutma. Ben bir YouTuber'ım. <laughs> Tamam ablam, çok güzel. Ben de bu kombini çok beğendim. Alacağım. <laughs> Çok güzel ha, çok. Telefonumu masaya çekmeyeceğim kesinlikle. Ay bir de bak gülüyor ha, gülüyor. Ay utanç verici. Ay burada galiba hiç kimse yok, gidelim. Ara sokaklarla girdiğim çok iyi oldu ya.
Created with free version for
Keşke benim dilim olmasaydı ha. Gidelim, bu ne? Bu kim ya? Ay buralarda sereyim en iyisi. Yarın sabah müşterilerim çok olacak. Mis gibi koksun ya. Bir komiklik bulmak isterim ya. Zaten sabahtan beri herkes üzerime çığırıyor. Kışkırıyor üzerime. Üf, bir komiklik olsa da gülsem burada. <laughs> Gerçekten adamın dileği kabul oluyor. Uf ya, çok sinirliyim şu an ya. Hiç gülecek bir şey de bulamıyorum. <laughs> Lan ay dualarım kabul oldu. Bu ne? Abla bu kimden? Hiçbir şey. Duan kabul oldu. Ben meleğim. Melekler duaları kabul eder. Allah bu ne? Ne yapacağım? Ay burada galiba hiç kimse yok. Umarım dediğim gibi olur. Umarım, çok korkuyorum Nillerim. Bu çok komik bir şey. Ya Nillerim, bu video ben nereden aklıma geldi ya? Neyse Nillerim, sona kadar izleyin. Aha burada hiç kimse yok diyecektim varmış. Hemen en iyisi gideyim. Ha, baba bana kola alır mısın?
Tamam kızım, alırım ben sana. Çok güzel kola alırım ben sana.
Teşekkür ederim ya baba. Ne? Bu ne kim ya? Bu kim ya? <laughs> Ay bu ne? Yardım edin. Bir koruyucu melek gelsin. Bu ne? Bu ne aklım? Ne? Kanka? Kanka? Ne işin var burada senin? Benim ne işim var? Video çek peşindeyim. Ay çok teşekkür ederim. Lan sen kimsin lan? <laughs> Ne gülüyorsun ya? Video peşindeyim. Niye sen burada ne işin var?
Hem de bu halde pijama takımlarıyla. Hiç ben video peşindeyim. Bunu videolar tabii ki sen tanıyorsunuzdur umarım nillerim. İsmini bin kere değişti. Levi. Ben ilk ismiyle tabii ki de tanıyorum. Benim ilk isimli kankam. Levi işte tanıyorsunuzdur. İsmi çok değiştirse de artık ben bunu kısa Levi diyorum ya da kanka diyeceğim. Levi çok güzel çünkü sen yakışıyor. Tamam da kanka bu konu değil. Bu ne hal? İstiyor musun sen de bundan? Yok kanka bu ne? Bu istemiyorum. Ben eve gitmek istiyorum. Ama gece sonuna kadar böyle kalacağım. Kanka senin işin peşin bitmiş yahu. Ben gidiyorum eve ya. Kokteyl alıyorum. Ay bir fotoğraf çekeceğim. Lan sen kimin fotoğrafını çekiyorsun? Instagram beni konuşsun ha. Allah Allah. Allah'ım bitmiyor ha, bitmiyor. Herkes bu gece. Herkes bu gece beni gülecek. <laughs> Ay. Ay. <gasps> Oh. Ne oldu ablam? <gasps> Oh. Ne oldu? Yeni moda mı geldi? Bu moda mı sence? Pijama. <gasps> Bunu kaça satıyorsun? Kaça aldın bu pijamayı sen? Ay çok güzel modalıymış. Bir tek sen beni anladın. Evet, pijama takımı çok moda. Nillerim. Allah bitmiyor. Peşini bırakmam. Nereden aldın? Bit pazarından. Bit pazarından mı? Tamam gidiyorum oraya. Söyle. Nereden alacağım abla? Bit pazarından. Ay gideyim. Buna bak ya. <laughs> Olsun. Hey bak çok komik ama. Çok komik. Git. Gitmezsen bisikletini alırım. Tamam tamam. Annem zorla aldı. Evet nillerim. Bu geceni de başa vurduk sayılır. Yani saat artık kaça sonuyor? Bakayım ben, saatim var kolumda. Bakalım. Evet artık uykum geliyor artık nillerim benim de. Şimdi yarının böyle saatlerinde de burada başlamayacağım. Başka bir de orada başlarım nillerim. Yarın gece görüşürüz. Evet nillerim, yarının gecesine yine hoş geldik. Şimdi nillerim yine gece saatlerinde saat yine o gün dünkü gece gibi buradayız. Evet nillerim, şimdi de başka bir gece saatlerinde ve başka bir yerdeyiz. Burada çok kalabalık olduğu bir yer. Gece bilmiyorum artık nasıl. <gasps> Çiçeklerin güzelliğine bakın. Beni kaparacağım artık nillerim. Lale mi bu ne? Ay çok güzel lale değil bu. Nane mi neydi orası ya? Hot dog var. Hot dog. Evet üstümdekini unutmuşum. Selam. Selam ablam. Bu ne hal?
Galiba delilerden kaçtı. Delilerden birisi. Evet olabilir. Gel tutuklayalım. Lan ben YouTuber'ım. Nasıl? YouTuber. İşte YouTuber'ım. Ben YouTuber'ım. Ben YouTuber'ım. Deli değilim. Ben YouTuber'ım. Tamam ağlatma yahu. Tamam.
Created with free version for non-commercial use.
Hot dog verin bana. Tamam hot dog ver, hot dog. Tamam. Parasını da sonra versem olur mu? Olur ablam, YouTuber'sun. Evet tamam. Bilirim. Bedava bir şey yedik zaten, bir şey olmaz. <gasps> Burada birisi var. Hem de ünlü birisine benziyor galiba. <laughs> Nereye gülüyorlar sen? Kime gülüyorsun? Kime güleceğim? Kime? Kime güleceğim? Kime? Bana? Çok komiksiniz. Çok komiyim zaten. Fırçalara bakın. Bak sen abla. Evet burada sanatçılarda da olacağız şimdi. Ay bu resim bence çok güzel oldu değil mi? Ay bence çok güzel oldu. Kimle konuşuyorsun sen? Ne bileyim. Bakayım. Aa, müthiş bir sanat eseri. Bence de müthiş. Biraz takayım. Evet. Oo, müthiş bir sanat eseri yaptım. Buna bak, çok komik sanat eseri. Bu ne ya? Bunu hiç satamazsın ki. Nedenmiş o? Aa, çok komiksin.
Created with free version for non-commercial use.
Sen bir kendine bak. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Aa, buna bak. Şimdi nelerim? Şimdi çok kötü bir şey. Nelerim! Kaçmak istiyorum ya yahu. Buraya kaçalım nillerim en iyisi. Ay kaçalım. Kaçalım. Merhaba. Merhaba. Senin sesin neden öyle? Ay beni görmedi daha iyi. Beni görmedi daha iyi. Daha iyi. Daha iyi. Biliyor musun? Bir tane delihane varmış. Delilerin olduğu hastane. Evet. Orada bir deli kaçmış. Deli kaçmış yani. Pembe kıyafetli. Saçını da böyle toplamış. Elinde kamerayla kaçmış. Öyle mi? Ney? Yoksa sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Kız sen buraya gel. Deli. Deli kaçmış deli. Ne oluyor? Deli misin sen? Sensin deli. Ben delilerden kaçmadım deli. Ay bu deli galiba. Ben YouTuber'ım. YouTuber'ım gerçekten bana okşatmışsınızdır. Gel buraya nillerim, kurtarın beni lütfen. Gel buraya. Nillerim yardım edin. Buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Nillerim nillerim, deliler bunlar, deli sizsiniz ya. Aa, kaçın nillerim, bay bay.